Tavanlarda sinir krizi ibresi, sen de ipnesin. Erkek olan kardeşine yavşayıp da sikmesi. Bir piç gibisin, adını duvarlarına karala anca. Çünkü bu şehrin tozuna yazdım adımı, sen de diptesin. Piç neslinin sonunu yazacağım, yeminim olsun tüm ülkeme.
Terbiyeli çocuk rolü kesmiyorsa küfür dene.
Üzülmene ne gerek var, sol yumruğum pat çenene. Kaç kere de söylesem de anlamaz o çat pedere. Bak hip hop'un derdi başka, fark yaratır gel bir çarka. Soğuk çomağı gel ahmak, bonk yapalım gel biraz da. Yak sigara bol dumanla tak eline koy kubarla oturacak olan sensen bu şehirde çok kucak var. Benimkisi aşkın en yeşile çalan rengi, çünkü içtiğim bu bokla ben de delere adam resmi çizdim. İzci pislik siktir apla, biz mi içtik iltifatlı olsa keşke bir iki lafla uçardık piç biz bir ayla. Telef olan yedi ayım telefona geri bakıp aramaman sikimde değil desem de beni asın, fazla yaşamam gereksiz biliyorum peki bayım.
İnsan diyemem ona, sikiyorum peri kadın.
Telef olan yedi ayım telefona geri bakıp aramaman sikimde değil desem de beni asın, fazla yaşamam gereksiz biliyorum peki bayım.
İnsan diyemem ona, sikiyorum peri kadın.
Eksik olan tonlarca şey var lan, onlar da ressam ve ilişkiniz reklam. Bitirdiğin hep şans ve erittiğin hep kar. Klibinin tribiyle çelişkisiz heyecan. Kelime yapar bazı insan ve birçoğu kolpa, çünkü olamaz erkek hepsi piç olup oradan bakar kafana ve biz buyuz. Üç kişilik ortam, deniz benim sazan sensin sevgilinse olta. Bana şizofren deme, beni anlaman zor. Bir ton piç gördüm yanında ve yavşayan çok. Senin turuncu kafana sokarım eminim ama bu sefilin derdi nedir moruk anlayan yok. Çizdim resmini koluma ve son zamanda karaladım. İlgi çekmek istemem de beş dakika bana bakıp dönme otur yaslan arkana. Ha bir de söyle ona atamaz yatağına senin sülalene para basıp. Telef olan yedi ayım telefona geri bakıp aramaman sikimde değil desem de beni asın, fazla yaşamam gereksiz biliyorum peki bayım.
İnsan diyemem ona, sikiyorum peri kadın.
Telef olan yedi ayım telefona geri bakıp aramaman sikimde değil desem de beni asın, fazla yaşamam gereksiz biliyorum peki bayım.
İnsan diyemem ona, sikiyorum peri kadın.